2025'in aile yılı ilan edilmesiyle birlikte doğum yardımı destekleri de arttırılmıştı. Destek programına 3 günde 18 binden fazla anne başvuru yaptı. Önemli bir bilgi de aktaralım. Bu destekten evlat edinenler de faydalanabiliyor.
Doğum yardımına 3 günde 18 binden fazla anne başvurdu. Yardımdan faydalanmak için anne babadan birinin Türk vatandaşı olması, ailenin de Türkiye'de ikamet ediyor olması yeterli.
Annelere verilecek doğum yardımı kapsamında yeni yılda doğan ilk çocuk için tek seferlik 5.000 lira, ikinci çocuk için her ay 1500 lira, üçüncü ve sonraki çocuklar içinse her ay 5'er bin lira ödeme yapılacak. Ödemeler çocuklar 5 yaşını tamamlayana kadar hesaplara yatırılacak.
İlk çocuk için doğum tarihinden itibaren 12 ay içinde, diğer çocuklar içinse 5 yaşını doldurmadan önce başvuru yapılması gerekiyor. Annenin vefat etmiş olması halinde başvuru baba tarafından, eğer anne ve baba her ikisi de vefat etmişse başvuruyu çocuğun kanuni temsilcisi yapabiliyor. Evlat edinilen çocuklar da yardım kapsamına dahil edildi. Başvurular en geç 15 gün içinde sonuçlandırılacak. Ödemeler başvurunun yapıldığı ay itibarıyla hesaplara yatırılacak. Haksız şekilde doğum yardımından yararlananlara ise ceza kesilecek, yapılan ödemeler faiziyle geri alınacak.